Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 31. hafta maçlarını yorumlayacağız babamla beraber.
Evet.
Merhaba baba.
Merhaba. Geçen hafta sen daha iyi tahminlerde bulunduğun için öpücük. Şimdi dün okuldan dolayı çekemedik ama Galatasaray Bodrum 2-0 bitti. Ne diyorsun?
Yine Bodrum Galatasaray'ın kalesinde bir şut buldu sadece. Galatasaray hırslıydı. Son haftalarda zaten şampiyonluğa doğru gittiği için Galatasaray yine topu hiç vermedi. Yani böyle sakin.
Samsun maçı gibi değil mi?
Samsun maçındaki gibiydi ama bu maçta Galatasaray çok yine böyle tek kale maç oynarmış gibi.
Güzeldi yani.
Evet.
Ben de bekliyorduk zaten bu sonucu, değil mi?
Hı hı.
Konuşmuştuk. Hatay 2 Konya 3 oldu dün. Ona ne diyorsun?
Hani Hatayspor şu an düşme attım. Düştü galiba.
Düştü.
Yani Konya'da düşme hattının biraz yukarısında galiba.
Konya kurtardı gibi bir şey aslında.
İşte Konya'nın 1-2 mağlubiyetine bağlı aslında o yine de. Yani bu maç hakkında bence ben Hatay'ın biraz zaten kazanmasını beklemiyordum.
Beklenen oldu. Yani dün Albani sürpriz falan olmadı dün.
Evet. Hı hı.
Peki bugün Kasımpaşa Sivas.
Yani Sivasspor şu an düşmedi mi?
Düşmedi.
Ha. O zaman yani
O iyi oynamıyor.
Kasımpaşa iç sahada İstanbul'da. Bence maçı Sivas bir sürpriz yapar mı denebilir ama yapamaz bence. Bu maçı Kasımpaşa kazanacak.
Ben de valla ben de Sivas'a şans vermiyorum.
2-1 3-1 gibi.
Sivas düşer diyorum hatta bu sene. Ben de Kasımpaşa yener diyorum. Adana Demir Trabzon ne olur?
Adana Demir Trabzon. Adana Demir zaten artık koltukta yatan kedi gibi.
Bitti. Ne gibi?
<laughs> Koltukta yatan kedi gibi yatıyor.
Bitti düştü yani.
Evet. Eksi 2 puan.
İyi gitmiyorlar evet.
Trabzon'da zaten yani 2-3 yıl önce şampiyon olan bir takıma yakışır. Şu an yakışır bir durumda değiller. Ama düşmede de değiller, çıkmada da değiller.
Değiller evet. Değiller.
Bence maçı Trabzon bir ya da iki farkla kazanacak.
Bence de Trabzon kazanacak.
2-1 3-1 gibi.
Tamam. Kasımpaşa'ya da 2-1 3-1 kazanır dedin. Adana Trabzon'a da 2-1 3-1 kazanır dedin. Göztepe Beşiktaş.
Yani Göztepe İzmir'de iç sahada, Beşiktaş'ta şu an 5.
Beşiktaş'ın maçı eksik ama Göztepe son 10 haftadır olmuyor.
12.
12 mi olmuş?
Evet. Geçen 11'de. Yani Göztepe artık bu mağlubiyet serisini bence bozmalı artık, o zincir kopmalı. Ama Beşiktaş'ta yani
Üçüncülük kovalıyor.
evet ama şu an 5. Göztepe'de 6. mı? 7. mi?
Bilmiyorum. Bakarız.
İşte oralarda yine de bence maçı Beşiktaş
Hı.
Beşiktaş ya da Göztepe yani zor bir maç olacak. Ama bence bu maçı yani kimin kazanacağını net bir şekilde söylemeyiz ama Göztepe kazanabilir.
Göztepe kazanabilir. Göztepe 12. indi. Son 10 haftadır böyle gidince 12 haftadır 12. kadar indi. Ben bu maçı Göztepe kazanacak, zinciri kıracak diyorum.
Ben de.
Göreceğiz bakalım. Başakşehir Antep.
Gaziantep şu an düşmede mi?
Değil.
Düşmede değil.
Değil. Onlar da kurtardı. Başakşehir de kurtardı. Başakşehir ve Gaziantep'in düşme derdi yok.
Keyifli bir maç olacak yani.
Evet. Gollü maç biter mi?
Bir 4-3 gibi bitebilir ama zor.
2-2 bitebilir be diyorum ben de. Ama güzel maç olur.
Evet.
Seyredilebilir yani.
Evet yani öneririz.
Göztepe Beşiktaş maçı da seyredilir. Peki Başakşehir Gaziantep güzel maç olur. Gollü maç olur dedik. Rize Eyüp. Rize çok.
Eyüp şu an dördüncü mü?
Eyüp hala Avrupa'yı kovalıyor. Rize'de düşmede.
Düşmedi.
Ne olur? Maç Rize'de.
Yani iki takım da şu an hırslı oynayacak. Ama Eyüpspor dışarıda bence çok bir şey yapamayacak.
Rize Spor düşmenin 3 puan üstünde.
Yani iki mağlubiyetine bağlı düşüp düşmemek.
Yani öbürkülerin de puan almasına bağlı tabii. Ne olur Rize Eyüp maçı yani kısaca?
Bence Rizespor kazanacak.
Bence de Eyüp kazanamaz. Rize Rize kazanır ya da berabere biter.
Ama Eyüp iç sahada olsaydı belki kazanabilirdi.
Evet. Peki Fenerbahçe Kayseri?
Fenerbahçe yani o da şampiyonluğa doğru Galatasaray'la büyük bir yarışta.
Fenerbahçe'nin durumu belli. Ama ilk maçı Galatasaray yaptı dün. Kazandı. Fener'in hata yapma şansı yok.
Evet. Yani Fener bir mağlubiyet alırsa artık lig gidiyor gibi bir şey Fener'den.
Evet, evet öyle gidiyor. Öyle görünüyor.
Yani Kayseri'nin bence kazanma ihtimali sıfır gibi bir şey şu an.
Fenerbahçe alır.
Evet, Kayseri yine çabalar da güçleri yetmez yine.
Yani sonuçta Fenerbahçe alır ama çok büyük farklı bir galibiyet olmaz diyorsun.
Evet yani Galatasaray Bodrum maçı gibi olabilir.
Evet.
Ama yani yine 2-0, 1-0 falan biter bence.
Alanya Samsun. Alanya'da düşme hattında. Samsun hala yukarılarda.
Alanya düşme hattının neresinde şu an tam olarak?
Tam olarak düşme hattında 16. sırada. Rizespor'un 3 puan altında.
Hayda.
Hatay'la Adana Demir düştü. Sivas ve Alanyaspor'un 31 puanı var.
Yani birkaç mağlubiyete bağlı yine.
Yani evet, Alanya bu maçı kazanmak zorunda gibi bir şey. Ama formsuzlar, iyi oynamıyorlar.
Ama rakibi de güçlü şu an. Alanya rakibi de çok güçlü olduğu için bu maçta çok asılıp kazanmaya çalışacak ama kazanabilir de kazanamayabilir de ama ben Alanya'ya şans vermiyorum.
Hı. Ben de vermiyorum. Samsun alacak bu maçı.
Bence de.
Alanya'da düşecek bence.
Kişisel düşüncem.
Alanya'nın düşüp düşmeyeceğini şu an ben söyleyemem, bilemem ama bence bu maçı Samsunspor kazanacak.
Tamam. Göreceğiz bakalım. Geçen hafta sen daha başarılıydın.
Göreceğiz.
Bakalım bu hafta kimin tahminleri daha çok çıkacak. Tamam mı? Hadi bakalım.